Hoyratça savrulan bir gülün bükülmeyen dalları kanattı tırnaklarımı bu gece. Ağzı açılmamış soruları dilendim. Dokundukça yaprağını döken ünlemlerden. Can alışlara dur dedi kalın harflerde ateşli kafiyeler. Şehirler geçti virgüllerden, mümkünatı yok eden. Ağır ağır dağıldı noktalar, miraca tutundu melekler. Çevrilen zamanın elinde tükenmeyen kurşun kalem. Eskiyen tarih ambarından yuvarlandım bir top böceği gibi. Bir yok olup bir de var olduğumu ispatlamak adına düştüm yollara. Toprak yiyen bir çocuk gelip oturdu dişlerimin arasına. Sıcacık elleri değdi yüzüme düş çiçeğinin. Kırdım şehrin kanatlarını. Göçtüm yüreğimden gökyüzüne sevimli bir uyanış ile. Lekesiz harfler öptü yüreğimin kuytularını. Rücu ettim hiçliğin ummanına. Söktüm benliği. Bitirmeden seferini müebbet düşmeleri, kayıtsız oynadı bütün gölgeler. Mecaz takıntılarını giyindi üzerine bütün cümleler. Hira'da nur oldu bir nida, bir çığlık. Hira'da nur oldu bir nida, bir çığlık. Özgürlüğün tutsaklığı kapattı bakışlarıyla aralığı. Davudi bir sesle yeşerdi düşlerim. Tutundum içimdeki kuyuya. Şah damarımda dolaştı çınlayan ezan sesleri. Sus hükmünde mühürlendi dudaklarımın. Uğuldadı yankıların iz düşümü Cemre düşerken dualarıma. Nun'a varmadan kırlangıçların gözyaşları damladı avuçlarıma. Sonsuzluğun izini gördüm Yunus'un karnında. Geçtim binlerce salisenin üzerinden kilometrelerce uzağa. Tersine çevrildi tüm yokuşlar sahipsizlik ekinde. İmkansızlığın en güzel yolları kıyama durdu. Hüzün dolu ama başı dik elif miktarı uzakken herkese. Beka buldum gölgende ya Rab, beka oldum gölgende ya Rab. Kaybolduğum ismini ismimden ayıran ayraçta. Taşıyamazken kalbimin ağırlığını başka bir kalp, ışık oldun samimiyetsizliğe inat, kandili kısılmış dünyama.
Ey buzulların korunağı, çöllerin gönüllü serabı, medcezirler gibi gelgitler yaşasa da ömrüm, daldığım derin uykulardan uyandığımda yanımda bir tek sen varsın bilirdim. Bin ölüme vebal verirdi bulut sağanağından düşerken kirpiklerim. Kurutulmuş gül sesiydi aşk. Karanlık bir ormanda uyuyan çiçekti aşk. Yusuf'un kuyusunda susuz kalmaktı aşk. Ayakkabıların içinde emanete yürümekti aşk. Ölümün dudaklarından öptüğü zamandı aşk. Sakin, sessiz gerçeklere uyanıp düşlere uyumaktı aşk. Bir harman yeriydi aşk. Sevenin hepsini alabileceği. Ve biliyorum ki her aşkta senden bir parça vardı. Ne mutlu ki içinde aşk odunu tutuşturduğum kullarına. Ne mutlu ki bana. Yaşamın közüne çıplak ellerimle dokundum da ihanet etmedim sevgilere. Koparıp parça parça yüreğimi işaretler bıraktım hiç kimselere. Çınlayan kulaklarıma bassın biri hadi. Aslında yok hiç kimsesiz kimse, herkesin var kimsesi. Attıkça adımlarımızı son söze, avuçlarda terler, bergüzarın nefesi.